Allah Azze ve Celle Gazze'deki çocukların böyle öldürülmesine neden izin veriyor? Bir de oradan bakalım. Öyle mi? Çünkü kimileri için bu biliyorsunuz iman zafiyetinden doğan bir soru olabiliyor kimileri için. Yani Ebrehe'nin ordularını ebabil kuşlarıyla talan eden Allah Azze ve Celle neden şimdi Gazze'deki bu masum çocukların ölümüne müsaade ediyor? Doğru mu? İnsanların kafalarında bir soru. Öncelikle Allah Azze ve Celle adli mutlaktır. Bunu bizim anlamamız lazım. Bir masum yavru zengin olsun fakir olsun, dünyaya geldiği anda Allah Azze ve Celle annesinin süt musluklarını açar, o masum yavrunun rızkını verir. Doğru mu? Bak şimdi. Zengin olsun fakir olsun, o masum yavru canı kebap isteyip kebap yiyemez. Ona da süt, ona da süt. Allah Azze ve Celle adli mutlak mı? Adli mutlaktır. Biz buradan bunu görüyoruz. Ebrehe meselesine gelecek olursak o dönemin bir hususiyeti vardır. O dönem irhasat dediğimiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetten önceki fevkalade hadiseler dönemine giriyor. Doğru mu? Ebrehe ordularıyla Kabe'yi talan etmeye geldiğinde Efendimiz Aleyhisselam dünyada mı? Henüz dünyaya gelmemiş. Çok kısa süre sonra dünyaya gelecek. Büyük filleri, mamut denilen büyük filleri yanına alacak. Kabe'ye yürüdüğü dönemde de Kureyş'in reisi Efendimiz Aleyhisselam'ın dedesi Abdülmuttalip. Doğru mu? Şimdi Abdülmuttalip dahil birçoklarının develerini gasp ediyor. Abdülmuttalip'in de iki yüz devesini gasp ediyor. Ebrehe ile Abdülmuttalip karşılıklı konuşmaya başlıyorlar. Abdülmuttalip diyor ki askerlerin iki yüz devemi almışlar. Arzum develerimin iade edilmesidir diyor. Ebrehe bundan hiç hoşlanmıyor. Diyor ki seni görünce büyük bir adam zannetmiştim diyor. Develerini istiyor diye. Ben senin ve atalarının tapınağı olan Kabe'yi yıkmaya geldim. Sen neyin peşindesin? iki yüz devenin peşindesin deyince Efendimiz Aleyhisselam'ın dedesi Abdülmuttalip nasıl cevap veriyor? Ben develerimin sahibiyim. Kabe'yi de onun sahibi koruyacaktır diyor. Koruyor mu Allah? Koruyor. Neyle koruyor? Ebabil kuşlarıyla füze gibi atıp kafa taslarını delebilecek taşlarla koruyor. Şimdi o dönem yeryüzünde henüz Müslüman yok. Fetret dönemi dediğimiz dönem değil mi? Hanif dinine sahip bazıları var. Fetret dönemi özel bir dönemdir biliyorsunuz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile Hazreti İsa arasında peygamberliğin gelmediği döneme Fetret dönemi diyoruz. O dönem Müslüman bildiğimiz manada yok. Neler var? Hanif var. Yani o dönem Allah Azze ve Celle'nin dinini koruyacak birileri olmadığı için Allah Kabe'sini korudu mu? Korudu. Sonra Allah dinini korumak için Müslümanları yarattı. Şimdi Allah Azze ve Celle'nin dinini koruması gereken adetullah ve yasa Ebabil kuşları değil, Müslümanlardır. Bakın Tevbe on dörtte diyor ki, onlarla savaşın, Allah sizin elinizle onları mağlup etsin. Yani artık ebabil kuşlarındaki savaşma vazifesi Allah'ın dininin muntesipleri olan iki milyar Müslümanda. iki milyar Müslüman üstüne düşen meseleyi yapmayıp neden Allah bu çocukların ölmesine izin veriyor diye suçu Allah'a atmaya çalışırsa o ebabil kuşları gelirse onları değil seni beni taşlar. Müslümansak sorumluyuz. Vazifemiz var. Kusura bakmayın, bu sorular ve cümleler kaçma sorusu, başka bir şey değil. Kusura bakmayın. Neyden kaçma? Vazife ve sorumluluktan kaçma. Öyle öyle, maalesef öyle. Neden soruyoruz? Allah neden müsaade ediyor? Sen iki milyar Müslüman vazifeni ve üstüne düşeni sormuyorsun da Allah Azze ve Celle'nin haşa ve kella işine karışmak mı bizim sıramıza kaldı? Çok üzücü bir mesele, çok üzücü.